Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza haftanın son işlem gününde hepiniz hoş geldiniz. Küresel piyasalara bakacak olursak Uzak Doğu tarafında risk iştahının düşük seyrettiğini görmekteyiz. Satış baskısı hakim. ABD tarafında dün geri çekilmeler söz konusuydu. Vadelilerde şu an için hafif pozitif, yani dünkü satışa tepki veriyor diyebiliriz. Avrupa tarafında ise dün yine satış baskısı vardı. Vadelilerde şu an için negatif seyrediyor. Yeni güne de biraz sıkıntılı başlayacağının sinyalini vermekte. Asıl olay dün bizde gerçekleşti, bizim piyasamızda. Gerçekten tarihi günlerden bir tanesini yaşadık, yani unutamayacağımız günlerden bir tanesini yine yaşadık değerli izleyiciler. Faiz kararı açıklandı. Genel olarak piyasanın beklentisi 250 baz puandı. Merkez Bankası 750 baz puan arttırarak politika faizini 25 seviyesine çekti. Bu hamlenin arkasından endeks 7872 puanı gördü. Arkasından düşük olarak da 7476 puanı gördü. Değerli izleyiciler, kapanışını da 7491 puanda gerçekleştirdi. Dün bankacılık sektörü zaman zaman tavan oldu hisseler. İşte Garanti Bankası, Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası gibi hisseler ya tavandı ya tavana çok çok yakın noktalardaydı. Daha sonra bir ara bozuldu, sonra tekrar tavan oldu. Çok volatilitesi yüksek bir işlem günü gördük. Ayrıca işlem hacminde de tarihi rekorlar kırıldı. 300 milyarın biraz üzerindeydi diye hatırlıyorum. Bu da önemli. Endekste kritik bölgeler biliyorsunuz 7800 seviyesi. Bu 7800 seviyesini geçtiğimiz hafta içerisinde birçok kez test ettik. Üzerine çıktık ama üzerine bir kapanış gerçekleştiremediğimiz için satış baskısı altında kaldık. Dün de bu satışı bankacılık sektörü iyiyken reel sektör ve hizmet sektöründe satış baskısı hakimdi. Bundan dolayı geri çekilmeler yaşandı diyebiliriz. Endeksin yeni güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından göreceğiz satış baskısı devam edecek mi? Satış baskısının devam etmesi durumunda 7380 seviyesi değerli izleyiciler, hatırlarsınız ki hafta başından bu yana birçok kez o noktayı söyledik. 7380 destek noktasının aşağı yönlü kırılması durumunda satışlar hızlanabilir. Dikkat etmekte fayda var. Nereye kadar? 7200, arkasından 7000 seviyesini kademeli olarak takip edebiliriz değerli izleyiciler. Yukarı yönlü hareketlerin yeniden hızlanması için ise tabii ki 7800 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmekte deyip ben sözü Burak'a aktarayım. Burak, hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar. Şimdi öncelikle şirket haberleriyle başlayalım. Europower'dan bir açıklama geldi. Arçelik'le güneş enerjisi paneli üretimi için birlikte ürün geliştireceklerini açıkladılar. Burada Arçelik Sun Junior adlı bir ürün olacak anladığımız kadarıyla. Meskenler ve ticari işletmeler için hibrit güneş enerjisi sistemleri ürünü geliştiriyor olacaklar. Bu tabii herhangi bir büyüklük belirtilmemiş ama hani beklenti olarak en azından beklenti yaratır diye düşünmek yanlış olmaz. İkinci önemli haber Doğuş Oto tarafında. Doğuş Oto sermayesinin %7'sini oluşturan 15.4 milyon lot hissesi için daha önceden geri aldığı hisselerin bir kısmı bu. Bunların satılması için kurumsal yatırımcılarla görüşmeye başladığını açıkladı. Eğer burada anlaşılırsa önümüzdeki dönemde işte bu toptan satış pazarından satışı gerçekleştirilecek anladığımız kadarıyla Borsa İstanbul'da ya özel emirle gerçekleştirecek diye yazmışlar kendileri de. Burada şu var, toplamda geri aldıkları hisse adedi 21,5 milyon lot, 15.4'ünü satmak istiyorlar gördüğümüz kadarıyla. Bu ne ifade ediyor 15.4? Yani toplam piyasa değerinin %7'si, halka açık kısmında yaklaşık %20'sini Doğuş Otomotiv kurumsal yatırımcılara satıyor olacak. Tabii kaç iskonto verilecek, nasıl bir satış fiyatı oluşacak çok çok önemli olacaktır. Onu takip ediyor olacağız. Yani böyle bir açıklama yaptılarsa önümüzdeki günlerde kısa vadede bunun yeniden açıklanması, haberlerin güncellenmesi beklenebilir diye düşünüyorum. Bugün Aselsan ödenmiş sermayesini %100 olarak bedelsiz arttırıyor. Biliyorsunuz orada SPK geçtiğimiz günlerde onaylamıştı Aselsan bedelsiz sermaye arttırımını ve %100 bedelsiz arttıracak. Yani dünkü fiyatı neyse onun yarı fiyatında Aselsan açılıyor olacak hisse fiyatı olarak, referans fiyat olarak ve Alarko'da 35 kuruşluk kar payı avansı ödüyor olacak. Son olarak da halka arzlardan bahsedelim. Onlardan hiç bahsetmiyoruz aslında. Dün Tera Yatırım'ın liderliğinde Kuzu Grup'un halka arzı tamamlandı. Biliyorsunuz orada 2.1 milyon yatırımcı katıldı ve 1 milyar TL'lik bir halka arz gerçekleşti. Ve dün de SPK E-Bebek'in halka arzını onayladı. Önümüzdeki günlerde de E-Bebek'in de halka arz sürecinin başlaması, talep toplaması başlamasını bekleyebiliriz diyerek ben de bu şekilde özetlemiş olayım.
Evet, bu sabah bir değişiklik yapalım. Twitter'dan gelen bir soruyla başlayalım. Ford Oto'yu merak ediyor izleyicilerimiz.
Evet, şimdi Ford aslında kur giderken, yani kur yukarı doğru giderken en fazla öne çıkan hisseydi biliyorsunuz. Neden? Çünkü satışların neredeyse tamamına yakını euro bazlıydı. Ama şimdi tabii dün kurda ciddi bir geri çekilme olunca Ford'da da bir geri çekilme oldu. Ford yatırımcılarında bununla ilgili aslında dün gün içerisinde çok fazla soru aldık. Şimdi Ford ile ilgili şunu düşünmek lazım. Aslında şirketin iş modeli çok böyle 1-2 günlük bir iş modeli değil. Orta vadeye yayılan çok kuvvetli bir iş modeli var. Yani burada işte Romanya'da faaliyetleri var, Türkiye'deki faaliyetleri ve Avrupa'daki satılan her 100 ticari Ford araçtan 75'ini Türkiye ve Romanya fabrikasında üretiliyor. Ford Türkiye'nin, Ford Otosan'ın. Dolayısıyla çok önemli bir şirket. Ya buradaki geri çekilmeleri biraz daha orta vadeli olarak alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım ama kademeli olarak diyeyim.
Evet, ben de katılıyorum Burak görüşlerine. İlk tepkiler tabii ki kurdaki gevşemeden dolayı negatif olabilir ama orta vadede de tabii ki iyi yine yerlere geleceğini düşündüğümüz şirketlerden bir tanesi. Kademeli olarak giriş yapılabilir orta uzun vade portföyünü tutmak için. Evet, Cante ile başlayalım Burak. Devam edelim.
Cante'de en son hatırladığım kadarıyla ODAŞ'ın bir hisse satışı olmuştu. ODAŞ kurumsal yatırımcılara yüklü miktarda Cante hissesi sattı hatırladığım kadarıyla. Sonrasında da o tutarı da Cante'nin içerisine koyup aslında şirkete böyle bir doğal olarak bir borç vermiş oldu. Ana ortak bir para vermiş oldu ve bununla da Cante borçlarını kapattı. Tabii şimdi Cante'nin bundan sonraki dönemde artık finansal borcunun çok fazla etkilemiyor olması lazım. Net karı, çünkü orada şöyle bir durum vardı. Operasyon performans iyi ama finansal giderleri çok yüksek olduğu için net tarafı, aşağıda net kar tarafını çok fazla etkiliyordu. Önümüzdeki dönem eğer operasyon performansında bir sıkıntı olmazsa Cante'nin karlılığını arttırması beklenebilir. Tabii mevcut fiyatlarda da yani bu hisse geçen sene gördüğüm kadarıyla 70'lerin üzerindeydi. Şu anda 20'lere kadar inmiş durumda. Tabii çok düştü diye bir hisse alınmaz. Onu da söyleyelim kesinlikle. Ama hani mevcut durumda eğer orta vadeli düşünüyorsanız çarpanlarının da iyi olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Evet, MİA TK'dan görüşünü merak ediyorlar. Doğaç'la ilgili değerli izleyiciler daha kurumsal kişilere başvurdular. Daha sonuçlanmadı bu. Sonuçlandıktan sonra muhtemelen tabii ki bunu birçok şirket yapıyor. Yapanlar da genel olarak iskontolu yapıyor. İşte geçtiğimiz günlerde Sasa yaptı, Hektaş yaptı diye hatırlıyorum. Burada belli bir iskontoyla satılıyor bu hisseler. Bunu söylemiş olalım. MİA TK ve Migros. Burak.
MİA TK'da şimdi karlılık zayıflamış. Kar marjları çok zayıflamış gördüğüm kadarıyla bu çeyrekte geçen sene kıyasla. Ve çarpanları çok ucuz değil. O yüzden onu söyleyebilirim çok rahatlıkla MİA TK tarafında. Migros tarafında aslında hikaye bitmedi. Perakendeler tarafında hala hikaye çok kuvvetli. Önümüzdeki dönem tabii büyüme trendleri çok önemli olacak. Şimdi bunların büyüme trendleri ikinci çeyrekte gayet iyi geldi. Gördüğüm kadarıyla yani Migros'un cirosu neredeyse ikiye katlandı. Bir daha evet, %106 büyümüş Migros'un cirosu yıllık bazda. Çok büyük bir rakam. Yani enflasyon oranlarının da üzerinde bir büyüme var. Çünkü hem trafik artıyor, hem yeni mağazalar açıyorlar, hem sepet büyüklüğü artıyor. Hani bunların hepsini birleştirdiğimizde hakikaten muazzam bir büyüme var. Migros'un karı da zaten çok çok iyileşti. İşte biraz bir düzeltme yaşıyor. Son dönemde çok iyi performans var biliyorsunuz perakende tarafında. Düzeltme biraz normalleşsin. Ondan sonrasında tekrar akla perakendeler gelecektir. Çünkü buradaki büyüme trendleri devam ediyor.
Evet, bir de zaten faiz artımı olduğu günlerde, süreçlerde akla ilk gelen sektörler işte ilk tabii ki satış baskısı ve o ilk anlık hareketlerden bahsetmiyorum ama daha orta uzun vadede işte perakende sektörü yine daha az etkilenir bu işlerden. Sigortacılık sektörü daha olumlu etkilenir bu işlerden. Bunları da söylemiş olalım. Türk Hava Yolları ve Tüpraş.
Hemen bakalım. Şimdi Türk Hava Yolları'nda da çok ciddi bir geri çekilme oldu. Yani Türk Hava Yolları 270'leri görmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda işte 230'lar düzeyinde kapattı en son gördüğüm kadarıyla. Orada da biraz da Ford'a benzer bir durum var diyelim. Nasıl bir benzer durum var? Aslında onların da yani gelir yapısı ağırlıklı dolar ve euro olduğu için hani kurda geri çekilmede özellikle son iki günde çok ciddi olarak Türk Hava Yolları etkiledi. O tarafta hani işte bir böyle pandemi vesaire de yeniden hani hortlar mı vesaire muhabbeti de var, konusu da var ama onun çok fazla olacağını düşünmüyoruz açıkçası. Hani ondan dolayı satılıyorsa zaten çok ciddi oranda tekrar geri almak lazım diye düşünüyorum açıkçası ben Türk Hava Yolları'nı. Çünkü işler iyi gidiyor baktığımızda. Onun dışında kur geriledi. Biraz kur da normalleşirse, en azından bir yerde stabilize olursa Türk Hava Yolları tekrar akıla gelecektir. Çünkü şimdi hep konuşuyoruz sizlerle. Önümüzdeki hafta, bir sonraki hafta Türk Hava Yolları'nın Ağustos datası gelecek. Ağustos datasında büyük ihtimalle çok iyi olacağını tahmin ediyoruz. Yani baktığımızda işte Euro kontrolden kontrol ettiğimiz kadarıyla Türk Hava Yolları Pegasus'un uçuş sayılarında vesaire, iniş kalkış vesaire hiçbir sıkıntı yok. O tarafta büyüme trendleri devam ediyor. O yüzden biz hani havacılık tarafında hala pozitifiz. Özellikle ciddi oranda da geri çekildiği için fırsat verdiğini de düşünüyoruz. Ama yine burada kademeli olarak düşünmenin önemini vurgulamak istiyorum.
Evet, Tüpraş da vardı Burak.
Hemen Tüpraş'a da bakalım. Tüpraş'ta çok sert geri çekilme oldu son birkaç gündür. Oradaki aslında şunu düşünmek lazım. İşte çok iyi rafineri marjları gidiyor. Orada da Ağustos marjlarının iyi olacağını düşünüyoruz. Üstüne şirket çok iyi bir temettü rakamı açıkladı. 7,5 lira gibi. Bunların hepsi birleşince son birkaç gün, yani bir iki gün öncesinden bahsediyorum, çok ciddi performans gösterdiyse onun bir düzeltmesini yaşıyoruz bizce. Ama günün sonunda Tüpraş'ta rafineri marjları iyi gitmeye devam ediyor. Yani bir noktada düzeltme bittiği noktada tekrar orada pozitif olmak lazım. Çünkü Tüpraş'ın 3. çeyrek finansallarında özellikle operasyon karlılık bağlamında çok daha kuvvetli olmasını bekliyoruz.
Evet, Teknosa.
Teknosa'nın da ikinci çeyrek finansalları fena değildi. Yani büyüme trendlerinin iyi gittiğini görüyorum. Orada operasyonel performans iyi. Orada zaten çarpanları çok pahalı değil şirketin. Yani bu Türkiye'de teknoloji talebi her yıl artıyor. Orada ilgi devam ediyor. O yüzden bu da teknoloji perakendeci tarafında lider şirketlerden bir tanesi olduğu için büyümeden en büyük payı alacak şirketlerden bir tanesi. O yüzden Teknosa'daki hikaye bizce devam ediyor.
Evet, Sabancı Holding'le devam edelim Burak.
Holding'de çok iskontolu olduğunu düşünüyoruz. Orada kendi mevcut işlerinin yanında işte ikinci çeyrekte sürpriz bir haber, yani sürpriz olan, hepimizi şaşırtan Enerjisa'nın üretim bacağı da çok iyi açıkladı sonuçları. Yani normal halka açık şirketler biliyorsunuz çok iyi açıkladı Sabancı. Zaten onların toplamı Sabancı gibi düşünüyoruz ama Sabancı'nın karı beklentilerin üzerine geldi. Özellikle halka kapalı olan enerji üretim de çok iyi gidiyor. Diğer yandan Amerika'da biliyorsunuz birçok yatırım açıkladı. Özellikle enerji alanında Sabancı Holding'in geçmiş KAP açıklamalarına bakarsanız orada bir enerji işi planlıyor Sabancı Holding. Diğer yandan işte hani buradaki büyüme trendleri, Sabancı Holding çok canlı bir holding ve büyüme trendleri devam edecek diye düşünüyoruz. Günün sonunda iskontosu da fazla. Bunların hepsini birleştirdiğimizde önümüzdeki dönemde Sabancı Holding'in daha iyi olmasını bekleriz.
Aslında telekom sektörleri, yani Türk Telekom da iyi gidiyor. Turkcell de iyi gidiyor. Bununla ilgili düşünceleri nedir Turkcell'le ilgili? Arkasından da Türkiye Sigorta.
Şöyle, Turkcell'le ilgili olarak aslında Turkcell hala ucuz bir şirket gördüğüm kadarıyla. Çünkü çarpan, yani büyüme hem ikinci çeyrek sonucu sonrasında 2023 ile ilgili beklentilerini yukarı yönlü revize ettiler. Hem de aslında baktığımızda trendler çok iyi gidiyor. Orada kâr marjları çok iyi toparladı. Şirket nakit yaratıyor artık. Hani o tarafta hakikaten iyi bir ivme var Turkcell tarafında. Büyük ihtimal 3. çeyreği daha iyi olacaktır. O yüzden özellikle geri çekilmelerin olduğu dönemlerde orada da kademeli alım yapmak gerekir. Burada çünkü bu şirketler hakikaten değeri içinde değer barındıran şirketler ve önümüzdeki dönemde daha iyi olacağını düşündüğümüz şirketler. Türkiye Sigorta tarafında da dün sigortalar tavan oldu. Neden tavan oldu? Çünkü şunu düşünmek lazım. Şimdi sigortacılık sektörü şöyle çalışır. İşte hepimizden işte sigorta yaptırdığınızda size bir poliçe keserler. Siz onu ödersiniz poliçeyi ve olası bir hasar anında sigorta şirketi onun karşılığında ilgili limitler dahilinde size geri ödeme yapar. Ama hasar olmazsa zaten ya da o olacağı süreye kadar diyelim, o bir havuzda toplanır ve sigorta şirketi bu nakdi yönetir. Aslında mantık bu. En basit çalışma mantığı. Şimdi bu nakdi nasıl yönetiyorlar? İşte TL mevduattır, işte belki bir miktar dövizdir, işte fonlardır, ne bileyim işte hani birçok böyle yatırım enstrümanına koyuyorlar, Eurobond'dur vesaire. Şimdi özellikle faizin arttığı dönemlerde TL mevduatı ağırlığı olan sigorta şirketlerinde oradaki bir gelir tarafında, yani teknik gelir dışındaki finansal gelir tarafında artış beklenir. Dün faiz de beklentinin üzerinde arttığı için bu sigorta şirketlerine pozitif yansıdı. Ama zaten ikinci çeyrekte bu şirketin çok iyi gelmişti. Biliyorsunuz teknik bir resmi gazetede yayınlanan bir sigortacılık mevzuatına değişiklikle birlikte bu şirketlerin karşılık politikası değişmişti. Türkiye Sigorta zaten iyi gidiyordu. Şimdi dünkü kararla birlikte daha da iyi gidiyor. Bundan sonraki dönemde Türkiye Sigorta'nın daha kötü olmasını beklemeyiz. Aynı şekilde işte Aksigorta ve diğer sigorta şirketlerinin de daha iyi olmasını bekleriz açıkçası.
Evet değerli izleyiciler, vadeli de başladı. 0.84 oranında, 77 oranında şu an için yukarıda, yeni güne olumlu başlayacağını sinyalini veriyor. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. İyi seanslar. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.